Autonomy is an illusion.
Lan molotof geldi.
Lan molotoftan çık çık, molotoftan çık.
Tamam
Autonomy is an illusion.
Sor.
İki.
Ee, bir şey diyeceğim.
Arka açık bekçi bak.
Evlere iniyorlar.
Biri aynı şeyinde.
İniyorlar arabaya. Şurada da araba var. Şu arabayı alsın biri soldaki.
Aldım.
Ya şu paraşütle baka giriyorum ya.
Arkadaşlar eve girdi hepsi. Çabuk gelirseniz onlardan önce varırız.
Her türlü varız, geldim.
Gel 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 gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
E, araba yok orada.
Arkaya da arkaya da arkaya da indiler sağ tarafta.
Oradaki araba ne oldu? Hadi seri gelin.
Var var araba. Eren hadi hadi hadi. Önümüzden bir buggy daha gidiyor.
Oğlum şurada biraz önce araba vardı benim.
Var var hala onlar orada.
Oo, buggy de gidiyor. O ne lan? Kaç kişi gidiyor orada?
Adam eziyorlar.
Önümüzde önümüzde.
Tam ona bomba atacağım Ali, çok yaklaşma sana. Ali yaklaş ona lan, bir bomba atıyordum.
Ya kanka.
Oğlum bir bomba atmadım ya. Neyse devam et hadi.
Oo ar arkadaş nereye gidiyor?
Gitti. Tam burada sal beni, buradan lootlanarak gidelim ben. Siz de ilerlere dağılın.
Fales'e de Allah'a emanet. Oğlum loot yok Fales burada.
Eyvallah Allah. Yapacak bir şey ben de şu eve gireyim ya.
Bir şey diyeceğim lan, hiçbir şey yok derken ha buldum, silah buldum.
Buraya şimdi birileri gelir hani.
Watch out!
Aa, buggy geldi. Silah yok ki.
<laughs> Vurma lan arkadaşını.
Bir şey diyeceğim de hepsi öldü mü?
O da o da o da öldü. O da öldü zavallım. Kıyamam ben ona.
Bir şey söyleyeceğim sana. Videoda olsam yemin ediyorum krize girersiniz.
Niye?
Ev var ya benim ev, evdeyim tamam mı? Bak motor geliyor, sesi duydum tamam mı? Allah aşkına adam takla attı motorla, sonra bastı gaza gene geliyor benim eve eve. Ve üstüme benim mi uçtu, elimde silah var, adam frene de basamıyor, sağa sola da uçamıyor.
<laughs>
Ya geliyor üstüme öyle <laughs> tamam mı? Motordan indi, bekledim bas bas.
Ben de zıplayayım da kafasına vurayım. Zıplayayım da kafasına vurayım dedim. Ulan dedim rank kasıyorum ne yapacağım dedim fanteziyle.
Umarım ligleri yüksekmiştir. iki kill aldım buradan.
Yüksektir ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Burada kimse yok. Var.
Ah! Ateş ettiler. Oğlum nereye gelmişiz? Biz okula gelmişiz ya. Bomba çektim. Bekle bekle bekle.
Çatıya gidiyor. Tut bakayım. Ağzına kuş tutarsın.
Vallahi tutturdu.
<laughs> Tutturdu çünkü gördüm nereye gitti. <laughs> Kompansatör alırdım.
beş elli altı var mı ya
I got supplies.
üç üç altı
fazla, bende yok.
Şey diyeceğim bana.
lazım ama lazım mı? Yani şurada bot koşuyor
Yok değil attım.
Marked a
herhalde.
Eren.
location. Marked a location.
Oo. Nereden çıktı?
Okul.
Toki'den çıkıyor.
Aldım ateşini.
Ali bana bir şey. Bana uzatmalı hızlı çekim atsanıza Fales Eren.
Yok bende.
Uzatmalı hızlı çekim. Tamam aldım.
Diğer Toki ilerideki, en ilerideki.
Araba
Şurada.
Watch out.
merkezde. Merkez merkez. Bir şey diyeceğim. Arabayı biri getirsin. Hızlıca çıkarız. Eren arabayı var ya şuraya park et abicim.
Enemies ahead.
Kim alıyorsa. Hadi bir veydiler. Düşüreceğim.
Çok az canı var şunun.
Hadi nerede araba? Araba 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 nerede? Hadi biraz hızlı abi.
Ben gittim al abi, almaya gidiyorum.
Ares gitmiş.
Hadi şu sola çek, şurada birikin.
Enemies ahead. Watch out.
Bir S daha vurdum.
Watch out.
Mer al mermi bitti. Gidelim.
Bir daha düşürelim, öyle çıkalım.
beş elli altı verin o zaman sıfır.
Valla bende de yok.
Bende de kırk altmış var.
I got supplies.
on üç tane mermi var bende.
Ben o adamları haşlamak ettim.
Ha soldan araba gidiyor. Soldan araba gidiyor bak. Şurada şurada.
Watch out.
Toki arabayla rush atacağız. Ali arabaya yaklaşın. Düşüreceğim, çıkacağız hemen.
Tamam tamam. Arabanın yanındayım.
Düşüreceğim bak, seri gidin yaklaşın.
Şurada.
Hepsi en sola geçti.
Marked a location.
Abi bunlar mal ya. Binin arabaya.
Rushladılar herhalde.
Enerji de basın.
Şey,
Ulan var şu mermisizlikten ölürsem üzüleceğim ha.
Ne mermisi yok.
valla bende bir Uzi var.
kırka kırka kırk var sadece.
Benim de kırk kırk da Uzi'm de var bayağı. Onlar rushlamışlar. İki takım, iki takım gitme önümde.
Burada iki takım herhalde.
Önümde bir, burada bir takım daha var.
Sakin ol, biliyorum.
Çekil çekil.
Bizim burada var. Bizim burada var. Bu binada var.
Aynen aynen.
Aynen.
Bir araba daha geliyor.
Aa, arkadan bir araba daha geldi.
Bak bir şey diyeceğim. Bir yana çıkalım bence. Büyük merkezi alalım.
Kanka dikkat et. Bir takım daha var.
Oo.
E, merkezi alalım dedim. Merkezi.
Tamam.
Geldim abi, arkandayım.
Cam basıyor, kaldırmış. Bekle Eren. Eren bekle bizi. Toplan takım. Gazi gel. Bombalıyorlar.
Geliyorum geliyorum.
Bırak bombasını var. Bomba var mı Fales, versene.
Bende de var. Ben de açacağım yukarı.
Yok abi, bombam yok. Ha, var var.
Bombalayın çatıya. Ver. Bek at Ali. At istediğin zaman at.
Ona bari düş düştü. Koş.
Düştü. Koş.
İki.
Hadi gidelim.
İki çık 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 çık. Çık. Temiz temiz temiz.
Lan molotof.
Bak molotofun içinden geldim geçtim, yemin ediyorum sana.
Yeminle ben de molotoftan geliyordum, ölüyordum az kalsın. Alttakiler kaldı.
Eren'i alın. Eren'i bir alın.
Oy okula da gelmiş.
Benim can basmam lazım.
Erencim gel bakayım buraya.
Eren ben alayım abi seni bari.
Birisi bombayla düşürdü.
Oha biri birini patlattı orada. Oğlum orada ne oluyor?
Fantazi yapıyor adamlar. Birbirlerini patlatıyorlar. Okulda dolu ha, haberiniz olsun. Kafa atmış birisi oraya.
Veren beş elli altı alsana biraz.
Hayır.
Bir şey diyeyim mi? Gel gel gel. Gel. Bur buranın çatısına çık. Bunlar iki takım. Gel gel.
Kanka dışarıda bomba var. Can bekle, bomba var içeride. Can bomba var. Bekle. Düştü bir. Gir gir gir. Sol tarafta iki takım var.
Bir tanesi bitti.
Lan molotof geldi.
Lan molotoftan çık çık.
Çık.
Molotoftan çık. Oha nasıl kalsaydım.
Can basıp geliyorum. Can basıp geliyorum.
Oğlum burada neler oldu siz bir görseniz.
Abi burada kaç takım var gözünü seveyim? İki takım var değil mi?
İki takım vardı.
İki takım vardı ki alamadım ama ulan var ya bak şeyde rank maçlarında yayındayken ben
Oğlum üç.
Alan geliyor bu arada gitmemiz lazım.
Üç tane bomba attım ben buraya. Üç tane diyorum. Bayağı bir şey aldım ben burada.
ulan molotofu bir attım adam çıktı önüme, molotof adama çarptı. Ulan önümüze düştü. Çıkalım hadi.
Vallahi bilmiyorum, ben bayağı kill aldım.
Ali dızladı hep ya.
Ben bayağı aldım kanka burada ya.
Sıfır leş.
Drop da olabilir.
Ha dolu dolu.
Dolu.
Dolu burası.
Üstte olabilir, üstte olabilir. Yavaş. Yavaş.
Girmedim ben.
Dikkat et. Yok mu?
Yok boş burası.
Hadi gidelim arabaya gel. Kıyıdan oynamak mantıklı.
on sekiz kişi kaldı.
Bu arabanın canı çok az.
dört oynayalım.
Şuradan araba alacağım. Bak, araba var önümüzde.
Ha önümüzde araba var.
Önümüzde araba.
Ne oldu?
Araba çıkmadı. Araba yokuşu çıkmadı kanka.
Harbi mi?
Yemin ediyorum yok. Gaza basıyorum basıyorum çıkmadı orada yokuşta. Ana gördün mü? Allah Allah.
Ben de sanıyorum öyle şey kaldık, incen sıkcan sandım.
Lan kalır mıyım? Olur mu lan? Açı yok bir şey yok.
Soldan araba gidiyor.
Solda.
Oy bir drop shop atmışım, çocuklar aklınız durar. Burada oyalanmayın, burada oyalanmayın. Bin arabaya.
Heh, uzatmalı hızlı buldum sonunda.
Ha bende kilaz ya, yedi oldu daha şimdi.
Tamam güzel. On yaparsak kurtarırız. Da.
On on hikaye ya. Zıplayan denk gelmiş, zıplayan denk gelse.
Burada ne güzel önceden yüksek bina vardı. Şimdi yok. Ne yapacağımızı şaşırıyoruz burada.
Kayada mı o çocuk?
Hayır.
İşaretli o zaman.
Marked a location.
Oy Allah'ım. Konuşan olmayınca böyle oluyor bak. Bu malın arkasından koşuyorum ben, bırak ya. Bırak koşup durmayın şunun arkasından. Vallahi anlamıyorum ya. Kendi koşuyor gidiyor oralara bilmem ne alanın ucuna.
Eren, Eren sesini açsana lan. Utanacak ne var?
Konuşmuyor, işaret atmıyor. Mal gibi buraya geldim. Burada adam yok. Lan ne yapıyor bu çocuk?
İstedi orayı.
Konuş bir konuş. Allah'ım yemin ediyorum tek konuşmama sebebi var ya fantazi olsun diye çocuğun ha. Bir işi gücü olsa da konuşmasa derim ki çocuk tuvalette, çocuğun işi var. Müsait değil. Sırf itliğine konuşmuyor.
Şurada.
Watch out!
Öldü.
Eline sağlık. Palet sen ne yapıyorsun abi burada? Bak bak Ali, Allah Allah aşkına gel Ali. Ali gel gel rank kasa. Gel gel. Bak bak. Biz de burada. Abi al bunu git ötekine vur, yemin ediyorum ya.
<laughs>
Bak al bunu vur ona ya.
Kanka. Senin moderatörler.
Oğlum işim var desenize. Abi iş, lan karı kıza yazmıyorlarsa cümle alem bak beni.
<laughs>
<laughs> Abi iki dakika A F K kaldım, onu mu gördün hemen?
Bak. Oğlum yazsana abi. Abi geliyorum hemen.
Burada.
Watch out!
Allah.
<laughs>
Ha iyiymiş lan, pardon.
Ben yere yattım, sprey hazırlamıştım Ali ya.
Vallahi ben de sprey atacaktım tam.
Ya internet değiştirdim ya.
Oğlum zıplasalar da kill alsam var.
Önümüzde boşlukta.
Aha gördüm soyuz.
Burada var da boş.
Dikkat edin şu Win'i istiyorum.
Çıkacak bunlar zaten. Aa çıkıyor.
Çıktı geliyor.
Çok vurdum. Aldım kilini. Kilini aldım. Diğeri ağaçta kaldı değil mi şurada?
Marked a location.
Ulan tam sınırda kaldı ya. Sağ altım da vardı benim herhalde. Hepsi koşacak bize. Gitmeyin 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 gitmeyin. Yani açıkta durmasam bakayım bir.
Bilmiyorum zaten.
Watch out!
Dikkat et. Koşuyor bu.
O orada var ya.
Watch out!
Boşluğa yattı. Şuraya bir yere yattı.
Marked a location.
Aldım onu. Sağ altım var herhalde benim. Şurada bir yerde var.
Watch out!
Yani tutun.
Cover'dayım ben. Cover'dayım ben al.
Eren sen tut.
Adam size sıkıyordu, önünüze çıktım. Bayağı vurdum ama. Yere yat.
Bunlar orada saklanmış bayağı ya.
Aynen öyle.
Şu taşta.
Watch out!
Tam o şey A P bizden o.
Sağdakini kaldırdı herhalde. İki kişi var.
Elinize sağlık. Bu kadar ya, ne gerek var?
Puan vermeyin. Verme zaten bana puan verme.
Kaç verdi?
Vermedi.
Yemin ederim iki puana iki gündür ta, az şey beş yıldız olacaktım, onu olacağım şu an.